Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Timber Champions oyununu oynayacağım. Bu oyunda oduncu olup maalesef ağaçları kesiyoruz. Ya da şöyle diyelim, ağaçları buduyoruz. Minik minik böyle usul usul ağaçlara dokunuyoruz. Ondan da sonra yer değiştiriyor gibi. <laughs> Evet, ilk ağaç gitti. Şöyle güzel kopyaladığım paraları, elmasları. Şurada değişik ağaçlar var ya böyle mavi mavi. Bunlar sanırım sadece elmas veriyor. Aynen, yani bir kere elmas vardı, devam gelmedi. Otomatik farm falan varmış ya. Şu an gücüm inanılmaz düşük, o yüzden hiç vakit kaybetmeyelim. Gidip şuradan bir ödül alacağım hemen. Ha, bu grup ödülüymüş, tamam. Neyse, belki sonra girerim, bilmiyorum. Önce bir oyuna bakalım, eğer hoşuma giderse oyun grubuna katılırım tabii ki. İndeks var. Evet. Yine yumurtalar, petler. Değişik bir pet var burada. Bayağı da güzel duruyor. Bir sürü yumurta. Aslında çok da fazla harita yok gibi. Yani sanki böyle birkaç saat içinde bitermiş gibi oyun. Bakalım. Dükkanda neler var? Bir tane böyle tahta balta var. Taş balta. Stormbreaker. Oo, Thor'un çekicine benzetmişler bayağı. Iron Axe var. Diamond Axe. Aa, bir dakika, o zaman Stormbreaker sadece Robux'ta satılıyor. Ah be. Neyse, elmas balta da iş yapar gibi. Direkt bence 500 para yapıp 3. baltayı alalım ya. Mesela bu ağaçla gitsin. Bakalım buradan kaç para gelecek. Pıt. Pıt. 63 para. Gayet güzel. Hemen bir redeem kodu bakacağım ben. 5K thanks denen bir kod varmış. Bunu hemen kullanıyorum. Oyunun linkini ve bulduğum bütün redeem kodları açıklama kısmına koyacağım. Hiç merak etmeyin. Diyorum ve o zaman şunu hemen kullanıyorum. 2 tane hasar iksiri verdi. 414 para oldu. Gayet güzel. Aslında ilk baltayı alsa mıydım ya? Neyse, artık zaten 500'e çok az kaldı. Görevler varmış. Güzel. Günlük ve sadece günlük görevler gözüküyor şimdilik. Belki haftalıklarda gelir oyuna. 15 dakika oynadığımız zaman 500 elmas gelecek. Gerçekten güzel. 10 tane ağaç aldığımız zaman da 5K elmas gelecek. Bir de bir tane secret pet çıkar diyor da yani 1 milyon elmas veriyor. Ama işte secret pet yani zaten öyle kolay çıkmaz ya. <laughs> Neyse tamam, artık yeni baltayı alalım bence. Ondan sonra bir de yumurtalara bakalım. 50 para geç 500 para hemen alıyorum. Yeni baltamız bu şekilde. Yumurtalara ben bakalım. Oo, petlere bak. Vay, çok güzel tasarımları. Bu da petler var. Büyük ihtimalle Dog Cat Bunny diye geçiyordur. Ama buradakiler çok iyi. Ve Robux'u değil. Yani 5K coins istiyor. 250 para yapıp o zaman hemen ilk petimizi çıkartalım bence oyunda. Artık güçlendiğimize göre çok daha seri bir şekilde bu ağaçları budayabiliriz. Hemen yumurtaya geçiyorum. Gelsin bakalım ilk petimiz. Dog geldi. Tahmin ettiğim gibi. %55'likmiş. Hemen şöyle en iyi tak diyorum. Zaten bir tane var. Şurada büyük bir tane ağaç var ha. Ona yardım etsem acaba? Son anda yetiştim. Ve evet, birazcık az altın geldi o yüzden. Bunlar ne? Aa, petlerin animasyonuymuş. Çok güzel gözüküyor ya. Bir dakika, 12. Present Dragon olarak geçiyor. Böyle bayağı özel pet gibi duruyor onlar. Tekrardan büyük bir ağaç çıkmış, ona gidelim. Ya yeni balta alacağım ya yeni pet çıkartacağım. Yeni pet çıkarmak sanırım çok daha iyi olacak. Çünkü bunlar çarpanımızı arttırıyor. Elmas baltayı da bir an önce almak istiyorum. 4.92K bayağı iyi oldu. Bence bir balta almamız var gibi. 25K yok gibi. <laughs> Tamam, pet çıkarmaya gidiyorum. 5 kalktan açacağım ya. Geliyor. Present Dragon buradan çıkıyormuş. %16'lık geldi hem de ilk açışında. İşte bak, bunu hiç beklemiyordum. Oğlum bu pet var ya, bayağı iyi yıkılıyor ya. <laughs> Gerçekten çok güzel. Yani oyuna başlar başlamaz kaç dakika olmuş hemen bakalım. 12 dakika içinde normalde böyle bir pet ben daha önce Roblox'ta hiçbir oyunda almadım. Ağaç budamaya devam. Yeni petler çıkartacağım. Çarpana bakmadım bu arada. O kadar gaza geldim ki.
4.5 çarpanı var. Acaba o böyle limitli bir yumurta falan mı ya? Bir de şansıma tabii hani çok iyi pet geldi. Normalde böyle olmuyordu. Bir arkadaşımız da buldu beni, geldi yanıma. Şu an çok komik durmuyor muyuz ya böyle yani? Ben şuradan iki tane daha pet çıkartacağım. Ondan sonra alacağım yeni baltayı. Hemen ilk yumurta gelsin. Lütfen bir tane daha şundan ya. Rebirth Dragon geldi bu sefer. Common ama bunun da çok güzel ya modeli. Var ya, muhteşem parlıyor. Harbiden çok güzel. Bayağı beğendim. O zaman artık buradan ne gelirse gelsin hiç fark etmez. Çok bozukmuş bu ya. Bir tane daha Present Dragon. Oh be. En ileri tak. 3 tane pet takabiliyoruz şu anda. Ve takım bayağı böyle deli dehşet oldu. Çok büyük ihtimalle elmasları kullanarak önümüzdeki bölgelerde güçlendirme falan yapacağız. Şurada bir makine var. O da herhalde petleri birleştireceğimiz yer olacak. Otomatik farmı atsak nasıl olacak? Aa. İyi de orada ağaç yoktu. Birazcık bekleme süresi giriyor oraya. Mesela şimdi bu ağaç bittikten sonra 2 saniye falan bakınacak etrafa. Ondan sonra gidecek. Yani çok az bir zaman kayboluyor da. Sonuçta ücretsiz otofarm olması güzel. Ama şunları toplaman lazım. Şu an otomatik farm yapmak çok mantıksız çünkü paraları toplamıyor. 25k yapıp hemen yeni baltayı alacağım. Oldu. Güzel, tamam. Elmas baltayı hemen alalım. İlk bölge neredeyse bitmek üzere. 25 hasarı var. Şu an benim kullandığım 5 hasarı var. Nasıl yani? Bayağı iyi. 5 kat daha güçlü. Çok güzel. Elmas baltayla acaba elmas mı kassam biraz? Merak ediyorum ne kadar elmas gelecek diye. 171 elmasımız var şu anda. 207'ye kadar çıktı. Hiç fena değil. 36 elmas geldi toplamda. Ama ağaçlardan da yine baksana kazanıyoruz ya. Hemen şimdi seri bir şekilde 100 yapıp yeni bölgeye açacağım. 96 ve tamam, güzel. Böylece 105k oldu. Zaten buradaki bütün ağaçları 2 vuruyordum. Büyükler hariç. Hemen şu yeni bölgeyi bir alalım. Şunlara gönderebiliyor muyuz? Yok. Aa evet, bunları da gönderiyoruz. 4K canı varmış. Yaprakları yok ama 4K canı var. Evet. Kaktüsler nasıl? Bunlar 1K. Tamam, devam ederiz burada kasmaya. Şöyle bir bakalım hemen. Yeni yumurta var burada. 100k para istiyor. Evet. <laughs> Ve Desert Shop da varmış. Yani burada yeni baltalar bizi bekliyor. 150k'dan başlıyor. Scorpio baltası, Mumya baltası ve Pharaoh denen bir balta var burada ve altından. Bunun için 5 milyon coins biriktirmemiz gerekecek. Bir de burada upgrade makinesi var. Evet, elmaslar da işte burada harcanacak. Hızlanma, daha fazla hasar, daha fazla envanter ama evet şu boss demiş bayağı bir ilgimi çekti. Oyunda boss olması güzel bir detay. Nasıl yapalım? O zaman ben şu bir kalklarda başlayalım abi kasmaya. Zaten 25-25 veriyorum anca. Ver paraları, elmaslar da geldi. 20k para fena değil. Toplamda bir 40k kadar falan kazandım oradan. Güçlendirmeler için bu arada ayrıca elmas kasmamız gerekecekmiş. Onu da anlamış olduk. Daha ilk seviyede bile 1200 falan istiyor çünkü bütün güçlendirmeler. Yani birazcık fazla. Bir tane yumurta açmak istiyorum. Merak ettim çünkü. Yani yeni bölgede geçince hep böyle bayağı merak ediyorum yeni petleri. Bir tane çıkartacağım. Belki çarpanı güzel olur. Hani o rare geldi. Nasıl yani? Hiç beklemiyordum var ya, sürekli kamera açacak diye beklentiyi düşük tutuyorum ama %16'lık gelmiş. Güzel oldu. Oo, çarpı 9 çok iyi. Ama şu bizim petler daha güzel değil mi arkadaşlar buna göre? Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Şöyle hemen bir kaktüsü bir yollayalım. Şöyle aslında bir palmiye ağacına bıraksam oradan gelecek altında bayağı bir güzel şeyler olabilir. Bir tane daha açalım olmadı yumurtadan. Ondan sonra şu palmiye ağacında birazcık takılsın kahramanlarımız. Şöyle gidelim. Ya çarpı 2 luck olduğu için bence onun etkisi var yumurtalarda. Yoksa normalde bana mutlaka common gelmesi lazım. Mesela. Evet, Camel geldi.
Yine de takıma girdi çünkü 5 çarpanı var ve seviye 1. 2 katı hasar varmış. Bunu bir kere kullanıyorum ve şu palmiye ağacında bakalım şöyle kasılsın. 19.44K paramız var. Ağaç bittiği zaman kaç olacak hep beraber görelim. Hatta şuraya yazayım, unutmak istemiyorum çünkü. Friend Boost varmış oyunda. Elon gelmiş oyuna katılmış. Onun sayesinde birazcık da boostlandım şimdi. Daha şimdiden 505K oldu bile. İnanılmaz gerçekten. 1.15 milyona çıktı. Zor gibi gözüküyor ama oyun gerçekten bayağı basitmiş ya. Kullandığım da sadece hasar boost'u bu arada. Yani sadece yaptığımız saldırılarda bir artış oldu. Kazançta hiçbir değişiklik yok. Şu bizim kırmızı petlere sanki birazcık erken veda edeceğiz gibi. Yani son bir tane kaldı ama gidecek o da birazdan. Çünkü yeni yumurtadan yeni pet çıkartacağım. Atlantis bölgesi için 25 milyon coins biriktirmemiz gerekiyor bu arada. Evet, yani birazcık fazla gibi gözüküyor yine ama baltayı falan güçlendireceğimiz için daha bir de dükkandan yeni balta alacağız. Palmiye ağacı gidince 1.96 milyona kadar çıktı paramız. <laughs> Baya güzel oldu. 19.44K'dan 1.96 milyona çıktı. Buradaki en iyi balta 5 milyon. Ondan önce şu 500 kaldı bence bir alalım. 200 hasarı varmış. Mumya baltası geldi. Bayağı da güzel duruyor bu da. Tabii ki buradan yeni bir tane pet çıkartacağım. 1K'da elmas oldu. Elmas da güzel geldi. Common geliyor. Gelsin, hiç fark etmez. Hatta bir tane daha common ver. Ne? Uncommon. Güzel. Şöyle en iyi tak dediğimiz zaman Scorpio'lar takıma girdi. Camel'lar falan bayağı böyle takım dışı kaldı. Bir tane daha açmak istiyorum ya. Sürekli şu... Ay çok kötüymüş ya bu. Evet, tiplere bak. Çok kötü. Akrep ama nasıl akrep bu ya? Çok çirkin akrep. Hiç sevmedim. Aa bak birisi daha geldi yanıma. Elon geldi. Hasar iksiri aktifken bir iki tane de elmas kırayım da bari şöyle. Güçlendirme yaparız hemen orada. Şuradan bir tane hasar şeysi yapalım. Damage multiplier diyor. Şuna bir tane verelim. Daha fazla kristal diyelim bence. Elon da bu arada bayağı sağlam vuruyor ya. O da herhalde iksirleri bastı. İksirleri basınca işte bayağı rahat bir şekilde gelişebiliyoruz. Aa, Pharaoh'un eksi alabiliyorum. Yani en son baltayı. Alalım abi o zaman hemen şunu. 600 hasarı olacak bunun şimdi. Belki bir güçlenme daha alırım. O yüzden hemen şunu da kıracağım. Ondan sonra palmiye döneceğiz. Sonraki bölge açmak istiyorum bir an önce. Zaten buradaki baltayı da aldığımıza göre başka bir işimiz kalmadı. Petlerden bayağı bir çıkardık. Şuradan bir orb suyu çevirelim. Birazcık daha toplamamız kolaylaşsın. Bir tane de hıza veriyorum şöyle. Hatta bir de şansı arttırabiliriz. Hadi boss hasarı diyor, onu da verelim. Hepsini bir yapalım. Tamam, hepsi bir oldu. Güzel. Yeni balta böyle altından gayet güzel şık duruyor. Elon diğer bölgeye geçti bu arada. O Coins Boost'u kullanmıştı. Artık ben de yavaştan yeni bölgeye geçeyim. Atlantis'in artık kapıları açılacak. Hemen şu 25 milyon yeni bölgeyi alalım. Rosette de geldi. Hasar iksiri de varken şu 150 kalklarda birazcık çalışalım madem. Bunda canı bayağı fazlaymış ya. Direkt alana girer girmez yapıştım buraya çünkü iksirimin 5 dakikası kaldı. En verimli şekilde kullanıp buradan yeni bir tane pet çıkarmak istiyorum. Birazcık ileride şöyle büyük bir sandık var. Belki oradan ödül toplayabileceğiz bu arada. Orman bölgesi için 15 milyar coins mi istiyor yoksa bana mı öyle geliyor? Bunlar neymiş böyle mercan gibi? Gibi değil, bunlar mercan hatta. 29 milyon paraya çıktık tekrardan. Hemen şurada o zaman ödül varmış. Ödül alalım. Aa tamam ya, bu ne böyle atar gider yapıyor. <laughs> Katılırız gruba. Elon'dan hemen git egg aç dedi. Şöyle bakalım bir yumurtalara. 20 milyonluk olanı açacağım tabi.
Gelsin bakalım. Aa ama ya 15x güzel, neyse çarpanı iyi, bayağı iyi. Bunun da 1 milyon canı varmış. Bu iş bitmez ama. Atlantis Shop'a da birazdan gideceğim. Zaten 2,5 dakika sonra iksir bitecek. İksir bittiği zaman ne yapacağız işte onu hiç bilmiyorum. Yeni balta ne kadarmış? Belki balta hemen alabilirim. 50 milyon. Al abi hemen. Hiç beklemeyelim. Takıldı orada. Takıldı, mercanları takıldı. Heh. Bu bölgedeki baltaları ve petleri tekrar bir bakarız. Elon bu bölge daha kolay falan diyordu ama pek öyle değil gibi ya. Water Axe aldık. Su baltası tamam. Bundan sonra Fish Axe varmış. Ve son olarak da Ancient Axe. Güzel duruyor bak bu balta. Bunu beğendim. Fena değil. Ama 2 milyar coins istiyor. 2 milyar coins yapılır. Yapılır yapılır. <laughs> Oo çok güzel ya. Fight Dragon'a baksana. Mükemmel duruyor abi pet. Şöyle bir tane daha buradan pet çıkartalım bence. 20 milyon verelim. Yine fish verdi. Hadi bir fish daha ver. Shark geldi bu sefer. Uncommon 134'lük. Tabii ki evet, Shark en güçlü pet olacak. 22 çarpanı var. 15 milyar coins yaptıktan sonra orman bölgesini açacağız. Eğer oyunu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca seri haline gelsin mi? Yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Roblox'la alakalı daha fazla video için de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Timber Champions'tan bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.